Şimdi bu teröristlerin yuva yapılanmasını anlatıyorum. Şimdi bu Bolu savcı Şanver Özközçü Mehmet Kılıç'ın ailesi zaten. Bu şimdi bir yapılanmadan bahsediyorum. Terör vardı. O kızlar vardı. Soyadı Sakız. Onu da kurtarmıştım ben. Şimdi bak bunlar böyle yapıyor suçlular. Mesela nereli olduğu belli. Oranın savcıları, polisleri, suç dosyası oraya gidiyor. Onların isimlerini değiştiriyorlar. Nerede yaşıyorlar? Oranın savcılarıyla suç dosyası isimlerini değiştiriyorlar. Ondan sonra bir de yurt dışındaki nerede oturuyor, nerede iş yeri, faaliyet gösteren savcılar var. Bunların suç ortağı. Öylelikle de dosyaları birbirleriyle birleştirip birbirleriyle haberleştiriyorlar. En önemli şey işte nereli olduğu, kaldığı yer, nerede yaşadığı yer, şehir. Ondan sonra yurt dışındaki kaldığı iş yerleri, şehirleri. Ondan sonra da bunlar kendi aralarında suç ortakları olan polis, savcılar çokluk hale geliyor yani. Çokluk hale geldiği için de goya onlar da gidiyorlar, diyorlar ki biz onlara inanıyoruz, sana inanmıyoruz. Bunların polisleri var, savcıları var. Onun için de onlar haklı, onlar seni yakalamış gibicesine. Bu teröristleri, işte ben yakaladığım kişiler İspanya'daki isimleri belli. Öylelikle de haklı duruma sokup beni yalancı duruma sokuyorlar yani. Ne kadar üçkağıtçı değil mi? Ne kadar üçkağıtçı götürenler. Ondan sonra baktım mıydı da bakıyorsun Öcalan'ın akrabaları. İşte 94'te kim yakalandıysa El Chapo'nun akrabaları, yalan söyleyenler. Puff Daddy'nin akrabaları. Bir de zaten farklı ülkelerde rütbe aldıkları için diyorlar ki yalandan, ya bizim o ülkede rütbe alanımız var, aramızdaki olan şahıslar, onlar da alıkoyulmuştu. Sen kimsin? Senin bir tane şahidin bile yok. Seni kurtardım diye gibicesine öylelikle de milleti kandırıyorlar yani Türkiye'yle Almanya.
Küçükçekmece'de, İstanbul'un farklı ilçelerinde çok yaşadık.
32 seneden beri. Onun için diyorlar ya şimdi yok Sorgunlu Nagihan, bu işte Cebrail Karadeniz'in suç ortakları İngiltere'ye bağlıymış.
Hatta haberlere de yansıdı. Çok yaşadık. Ne diyorsanız doğrudur. Haklısınız. İçilebilecek bir su.
İngiltere kraliyetleri varmış. Rütbe hani. Demek ki İngiltere'yi kandırdınız. Onlar da size rütbe verdi yani. Uzun lafın kısası.
Mesela bak Epstein'e bağlı olanlar, Puff Daddy'ye bağlı olanlar. Şimdi her şey ortaya çıktığı için bu cezayı hep Türkiye'nin Almanya'ya basacaklar. Çünkü yalan konuşanlar Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya, Ankara, Berlin 32 seneden beri bir de hep suçların tarafını koruyor, suçların tarafını koruyor. Adamlar yakalanmış İspanya'da, tutuklatmışım. Gene de suçluları koruyorlar. Onun için demek ki siz de suçların suç ortağısınız ki suçları koruyorsunuz. Aynısı da Almanya için geçerli. İsterse sürüm kadar polis suç ortağınız da olsa, o sürüm kadar polisler, savcılar, hakimler de zaten sizin suç ortaklarınız. 94 isim listesi kanıt. Ayrıyeten sizin eğitmenleriniz suç ortağı isimler var. Bir de suçları koruduğunuz, tuttuğunuz için suç ortağı oluyorsunuz. Bir de beni zaten yargıladınız. Para almış diye. Parayı da almadım. O para alma davasına da rütbe düşüyor işte böyle. Onu da o da niye rütbe düşüyor? Ha bu belki onları koruyabilir. Para almış diye. Biliyor musun? Soruşturmaya dahil etmiyorlar yani. Dosyanın son durumunu. Kim suçlu, kim suçsuz, kim yakalandı, kim yakalanmadı diye. Böyle bir oyun kurmuş Türkiye'nin Almanya. İşte geri zekalılar ya. Terör örgütün doğuşuyla terör örgütün bir devletin, hükümetin çöküşünü izliyoruz şimdi. Türkiye'nin Almanya'nın çöküşünü. Tabii ki o suçların çöküşünü izliyoruz şimdi. Öyle zaten Almanya savcısının hayatı kaydı zaten o diye para almışsın diye. Onlar zaten kendileri suç ortaklarıyla benim aileme de para verdikleri için biliyorlar yani. Mesela kendileri verdiği zaman da onların Türkiye'deki suç ortakları ya da Almanya'daki, Niderland'daki suç ortakları bunları fotoğraf çekmiş kanıt diye gösteriyorlar ya para almış, haraç almış gibicesine milleti şantaj yapıyormuş diye. İşte çok büyük bir problem sizin için. Çünkü neden? Siz o zamandan beri biliyordunuz o zaman Yılmaz Şeker'in ailesine zorla para verildiğini. Neden para verenleri tutuklamadınız da olacak terör aktiviteleri Berlin'den Ankara kasıtlı olarak planlı bütün dünyaya darbe yaptı diye sizi öyle alacaklar cezaevine. Berlin'den Ankara. Bir de suçlara bilgi verme.
Devleti çökert, devleti çökert. Siz Türkiye'nin ismini, Almanya'nın, Türkiye'nin Almanya'nın ismini çökertmeye çalışıyorsunuz. İşte o çökertmek isteyenler de 94'teki yakaladığım teröristler. Çünkü neden? Benim dediğimi yapmıyorsunuz. Bak bile bile diyorsunuz ki biz sana rütbe verdik ama şu şu aile şahısların para aldı diye sen de onlardansın diyor. Bak. Bak başkaları para alıyor, bana sonradan diyorlar para almışlar. Ben gidiyorum diyorum paraları geri verin falan. Onlar diyor yedik bitirdik paraları. Ya da vergi dairesi el koydu falan. Gene de suçsuz olarak beni yargıladı götüren Türkiye'nin Almanya. <laughs> Şunlara var lan. Ne kadar tehlikeli bir terör örgütü kurmuşlar. 32 seneden beri. <coughs> İki ülkede. Onun için işte o savcılar, hakimler farklı şehirlerin Türkiye'de, Almanya'da böyle cezalanması lazım bu suçluların. Hem kendi senlerine rütbe kazandırdılar. Başka ülkedeki suç ortaklarıyla kendilerini milleti kurtardı diye, sahtekarlık yaptılar diye. Hem de bu büyük iş adamları koruyorlar. Mesela bu Can Holding. İran'da şeyler varmış yani. Onlar da mesela, onlar da alıkoyanlar. 94'tekiler. Habertürk'teki şahıslar. Hepsi vatan haini yani, uzun lafın kısası. Adamlar Türkiye'ye radyasyonlu tütün satıyorlar. Hastalık yapan bir şey. Yasak. Radyasyonlu olmasa bile çalıntı dolarlarla iş yapıyorlar işte. Tütün satın alıyorlar başka ülkelerden. İran'da paketliyorlar. Ondan sonra Türkiye'ye yolluyorlar. Türkiye'dekiler de onlar için kara parayı yıkıyor. Nasıl? Marketlerde satarak. Bu resmen Türkiye düşmanlığı ya. Türkiye ekonomisini batırma şey yani. Türkiye'yi tam iflasa sokup borçlandırma politikası. Bakalım Cumhurbaşkanlığının kasalarından ne çıkacak? İki ülkenin de. Kara para çıkar işte. İşte ben de onun için diyorum ya oğlum, siz gidin önce bir milyonerleri bir tutuklayın da ondan sonra gelip bozuk paralarla hesap sorun insana. 1 milyon, 2 milyon, 5 milyon bunlar bozuk para aslında. Çünkü yani bozuk para dediysem az para. Adamlar trilyonları yıkıyorlar. Yani change yapıyorlar 32 seneden beri. Türkiye'de, Almanya'da. Şimdi bu ülkenin sigortası yok.
Şimdi Amerika, İsrail, Vatikan Bankası paraları geri istiyor. Nasıl ödeyeceksiniz o paraları geriye? Ödeyemezsin ki. Ödesen ödesen o change yapılmış kara parayı adamlara geri vereceksin. E tamam işte nokta da orada. E zaten bu hırsızların, katillerin, onların parası bunlar. Milleti öldürüp öldürüp öldürenlerin parası. Gidip yurt dışından paralar, isimleri belli, her şeyi belli. Siz niye daha bile bile isimlerini değiştirdiniz suç dosyalarından? Hı, Ankara'yla belli. Kaç trilyona satıldınız lan orospu? Yalancı piçler sizi. Hı? Ondan sonra da işinize geldi mi de, ha yok bu İspanya'da değilmiş. Hemen bir dosya hazırla kızım. Bizim adamlarla bunu İtalya'da görmüşler, Vatikan'da. Ve onları da yakaladık işte. Burcu Akova gibi. Bence Fatma Boş'tan Ünsal Esma Ömeroviç'e kefil olup Vatikan'ı kandırmışlardır. Goya bende çalıntı para, kara para var diye. Halbuki enayiler, Almanya'nın sistemi farklı biliyorsun. Almanya'da ev sattı mıydı? 2 hafta 3 hafta sürüyor. Noter evi alandan para alıyor. Paraları kontrol ediyorlar. Nereden çalışılmış kazanılmış para mı diye. Ondan sonra parayı bana ödüyorlar. Yani paranın gelen yeri belli yani. Temiz para. Almanya öyle böyle sizin gibi Türkiye gibi değil. Al sana 10 milyon. Ben şimdi buraya 1 trilyonluk yer açacağım. Kendi aranızda paylaşın. Bana müsaade verin. Öyle değil yani. Sikilmiş gibi, sikilmiş ülke, satın alım orospu ülkesi değil yani başka ülkeler, biliyor musun? Diyorum ya bak, tecavüz, millete tecavüz edenleri siz polis yapmışsınız resmen. Savcı, hakim, ne bileyim, belediye işçisi. Daha hala döneklik peşindesiniz oğlum. İlk ülke beni suçsuz yargılayan Türkiye. O da bir de enayiler kendileri kendi götünü açıyorlar. Biz seni seneler önce yargıladık da sen gelmedin hapishaneye, sen aranıyorsun diye. <laughs> Ne olsana? İlk aileyi kurtardıkları zamandan bu zamana kadar ki yalancı şebekesi işte. İlk aileyi de kurtaranlar kim? Kimdi? FETÖ'yü kurtarmışlar herhalde ilk aile olarak. Ya da Erbaş'ı mı kurtarmışlardı bilmiyorum.
İlk aile. Ha, ilk aile Şanver Özkoç ailesini kurtarmışlardı Türkiye Cumhuriyeti herhalde. O Diyanet İşleri Başkanı'nın üstündeki adamlarmış. İşte çocuk sapığı ya, işte böyle sapıklık yapan piçler işte. Kaddafi'ye, Maddafi'ye Türk çocuklarını satıp siktirip yiyenler, yedirenler. Alman, Türk işte alıkoyulmuş çocukları siktirip yiyenler işte böyle diyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin Diyanet Bakanlığı en son karar veren Lübnanlı Kaddafi'ye ya da Beşar Esad'a 94'te çocuk pazarlayan, insan pazarlayan şebeke. Türkiye Cumhuriyeti'nin Diyanet Bakanlığı'yla son karar veren Ankara. 32 seneden beri bu işlerle uğraşıyorlar. Baksana kim yakalanırsa hep ya polis, savcı, hakim, ya AKP'ci ya CHP'ci ya DEM Parti, farklı partilerdeki adamlar. İspanya'da yakaladığım. Ondan sonra da bakıyorsun, ondan sonra onların suç ortaklarını yakalatıyorsun. Meksika üzerine, Amerika üzerine, Brezilya üzerine. Onlar ne iş yapıyor diye bakıyorsun. Çocuk ticaretçi, pedofil, çocuk seksçi, Epstein gibi. Puff Daddy kokain mafya çocuk satıyor. Bir de bu şahıslara Türkiye Cumhuriyeti vize veriyor biliyor musun? Amerika'ya gidip rahat gidip gelip ihracat yapsın diye. Kokain ihracatı, insan ihracatı, insan yeme ihracatı. İşte böyle seks partileri 94'teki gibi İspanya'da. Milleti öldürüp öldürüp yiyip yiyip organ mafyası organlarını satıyor kokaine karşı falan böyle. 32 sene sonra, 32 sene önce ben bunları yakaladım. Onun için adamlar götleri tutuşmuş ya, para basıyorlar. Gel bize sana para verek, sen al bir tane suç üzerine. <laughs> Ben de diyorum hayır yok falan, siktir git. Yani acayipsiniz yani. Acayip bir terör örgütü kurmuşsunuz Türkiye'nin Almanya ama hayatınız kaydı. Ben kaydırdım hayatınızı. O da nasıl biliyor musun? Hepiniz cezaevine gireceksiniz. <laughs> Ya çünkü bak, polis üzerine uğraştım, reddettiniz. Savcı, hakim, Cumhurbaşkanı üzerine uğraştım, millet tutuklatmaya reddettiniz. Doktor Birliği. İki ülke. Onun için benim için sosyal medya açık. Çünkü neden? Alıkoyulmuş ülkelerdeki cumhurbaşkanlarına, polislerine, savcılarına haber etmek için doğruyu. Sizin gibi orospu değil. Türkler 2000 Almanya'ya güvendi. Kime güvendiniz lan Almanya'da? Hangi çocuk siken ipnelere güvendiniz de yalancı şahitlik yapsın size?